Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte plank, mekik ve şınav yapıyoruz. Şimdi ilk gün 5, sonra 10 diye böyle ikiye katlayın. Şimdi ben size göstereyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Plank 20 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ve son olarak mekik. Mekik 10 adet. Nedir bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar plankimiz böyle düz yapıyoruz değil mi? Ama şöyle 1, 2 diye yapsanız daha sağlıklı olur. Şimdi Yasemin arkadaşımız size bir hareket gösterecek. Bu ayak kası. Ben de göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi ayak kaslarımızı güçlendirmek için ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Ama genellikle şunu yapmanız lazım düzenli. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra yaklaşık 20 saniye yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra böyle dönerek, tabii çok feci dönmeyin, düşersiniz. Dönerek ayaklarınızı tutun. Bu arada böyle yaparken sola doğru dönüyorum. Sol ayağımı tutarken sola, sağ ayağımı tutarken sağa doğru dönüyorum arkadaşlar. Şimdi Yasemin size bir hareket gösterecek. Bu da arkadaşlar son hareketimiz. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bombastik. Abone, like ve yorum atmayı unutmayın.